Her gece, her gece, her boka konvoy bu manyaklarda. Yetti be! Aa, sanki beynimde ötüyor kornalar. Ulan çocuk mu uyuyor, hasta mı var, hiç umurlarında değil. Ben kafayı üşütmeden, kulağım sağır olmadan bir bitsin bu maçlar. Horoz keseceğim Sıdıka, horoz!
Ha? Bir şey mi söyledin anne? Siroz mu? Ay evlerden uzak. Ama iki tane bira içmeyle siroz olmaz abim, korkma sen.
Ne sirozu kız? Hacivat Karagöz yapma anne. Yani yanlış anlamanın da bir sınırı var değil mi? Horoz nerede? Siroz kim? Salak! Zaten cinlerim tepemde. Ha, ha ayılar ha! Alayı sarhoş. Şimdi hepsi arabaların tepesinde. Şeytan diyor ki git mutfağa, zeytinyağını kızdır, dök tepelerinden aşağıya.
Kaşağı mı? Evet, değildir herhalde. İnsan durduk yerde niye kaşağı desin ki? Yok yok. Kesin başka bir şey söyledi de ben kaşağı olarak algıladım. Dur, en iyisi şu bal mumu topaklarını çıkarayım da. Oh.
Vay cadı, şuna bak be. Ulan kulakların tıkalıydı, niye söylemedin ha? Ses düzeni olmaksızın başçavuşun eşeği mi yerleniyor burada Sıdıka Hanım?
Aman ne yapayım kız anne? Bir genç kız olarak kulak zarımı da korumak zorundayım. Bu yaşta sağır kalmayı kim ister?
Aa, kız aşağı! Ah, ah, ah.
Karşıdaki manyak galeyana geldi gene.
Gitti ama o adamdan ha illallah yani. Her akşam bir şeyin şerefine balkona çıkıp cam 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 havaya saydırıyor.
Yetti ya.
Yetti, yetti. Kız bana bak. İçeriden beyaz bir bez getir. Camdan aşağıya bayrak gibi sallandırıp herife çatalım.
Anne bırak ya, bulaşma, çıkma siperden. O herif bir laftan anlamaz. Geçen gün gene bir şarjör boşalttı gökyüzüne. Balkona çıkıp hayırdır amca ne oluyor diye sordu.
Neymiş ayının derdi?
Amerika'nın Nebraska eyaletinde yaşayan bir Türk bilim adamı yapay kalp geliştirmiş. Haberlerde duydum, duygulandım dedi ayı.
Onların duyguları falan da bir tuhaf.
Vallahi bilemeyeceğim. Geçen sefer de Fen Lisesi öğrencileri Dünya Matematik Olimpiyatlarında birincilik aldı diye ateş açtıydı.
Ne? Adamın oğlu matematikten olmamış, anlamadım kız.
Ay saçmalama anne, o herifin oğlu nasıl fen lisesine girip matematik problemi çözsün? Adam ateş açmaya yer arayan delinin teki. Sorunca sevindim, duygulandım filan diyor. Bir Türk bilim adamı yapay beyin icat ederse ancak kurtulur o herif.
Ay, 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 ay. İyi o zaman be. Aa, herif manyak diye burada vızır vızır kurşun altında mı kalacağız?
Yürü.
Aa, o kadar sevincelik oluyorsa halay çekip davul falan çalsın.
Ya deli olma anne ya. Hadi o herifle baş ettin diyelim. Ortalıkta bir sürü silahlı insan var. Çoluk çocuğun bile belinde artık silah var be.
Ay bir şeycikler olmaz kız Sıdıka.
Kız cephaneliği bitti galiba. Herif sustu. Tek çözüm var Sıdıka. Dürbünü bir tüfek alıp herifi aşağı indireceksin. Ne bu böyle her gece her gece herifle mi uğraşacağız ya? Ne sevincerek oluyormuş, yok duygulanıyormuş, ayı yavrusu. Bana bak, dürbünü bir tüfek kaç para kız?
Ay. Ayıp anne ayıp. Beş saniyede silahlanmaya kalkıştın. Ee ne farkımız kaldı şimdi bizim o ayıdan?
Yok ya, teslim mi olalım yani şimdi? Aslanlar gibi çarpışırım evelallah. Teslim olmam Sıdıkam, kurşun saçarım. Ma, manyak görüş.
Ne oluyor be?
Mahalle arasında kurşun sıkmak ne demekmiş?
Ya saçmalama, gel buraya.
Çek buraya, çek.
Ya gel. Ya anne lütfen manyak olma ya. Ne yapalım işte, bazı kompleksli insanlarımız hava olsun diye yanlarında silah taşıyıp içkiyi fazla kaçırınca havaya ateş ederek eğleniyorlar. Bak rica edeceğim. Olayı büyütüp herifi duelloya falan çağırma.
Düello falan gerekmez. Ben adamı silahsız da haklarım. Bana bak, bana adıyla sanıyla ayı boğan Safiye derler.
Ne?
Sen bakma öyle, babam dayak atarken susuyorum. Ayı boğanlığımı göstermiyorum, o başka. O benim beyim. Hem döver hem sever. Bak şimdi ben gidiyorum bu herifi haklıyorum, tamam mı? Sen burada kalıyorsun ve gerekirse polis çağırıyorsun.
Hayır anne bak. Olaya abim babam filan karışırsa büyür altından kalkamayız.
Ay Sıdıka karışma! Ha? Babana biraz gözdağı olur, ha?
Allah'ım ya Rabbim, bu kadın beni çıldırtacak. E ne yapayım?
Duymuyorum lan. Bağır! Hadi bütün mahalle duysun.
Anne!
Ha, hadi! Konuş! Bana bak, kırarım lan senin boynunu.
Anne bırak, adamı boğulacak. Ay kadın resmen çıldırdı. Anne sana söylüyorum bırak. Bırak adamın gırtlağını.
Bırak kız.
Bak bayıldı zaten, bırak.
Ulan gebersin be, konuş hadi konuş. Bir daha mahalle arasında öyle silah çekmeyeceğim, silah sıkmayacağım de. Ha?
Anne hadi gel bitirdin işini hadi. Bak bir şey değil, adam ayılınca karıdan dayak yedim diye kendi kendini vuracak tabancasıyla, hadi. Korkunçsun kız anne. Doğrusu senden hiç beklemezdim. Genç kızken sen judo ile falan hiç uğraştın mı? Kız hakikaten hiç ayı boğdun mu peki? Silahsızlanma konferansı hakkında ne düşünüyorsun?
Kız susacak mısın sen Sıdıka?
Ay tamam sustum. Yeter ki sen öfkelenme. <laughs> Kız anne bu menekşenin dibinden tuhaf tuhaf şeyler çıkmış. Yolayım mı?
Ay yolma. Bana Bak, menekşenin dibine ceza olsun diye Arnavut biberi ektim. O biberler büyüsün de arasında kaybolsun, görsün bakalım gününü. Bana bak, sen de konuşup yüz verme şu haspaya.
Kız çok gülünsün anne ya. Bir de benim bilimsel çalışmalarımla dalga geçiyordu. Ceza olsun diye menekşenin dibine biber ekmişmişmiş. Kız bir de kezzap dökseydin ha, idam etseydik hayvanı. Dünkü silahlı adama saçtığın dehşet seni kesmedi galiba ha? Seni gidi kaltak menekşe seni, di di di, iblis melune.
Dalga geçme kız anneyle. Oh. Benimkisi senin hesap bilimsel deney falan değil. Bildiğimiz terbiye olayı. Terbiye etmezsen açmaz bunlar. Bak geçen de şu açeleyi on dakika buzdolabına kilitledim. Çıkışta dört tane açtı ya.
Ay.
Uslu dururlarsa su da var, gübre de var. Öyle naza kaprise falan gelemem. Sen çekil bakayım şöyle.
Aa.
Ben şunlara bir bağırayım. Sen şimdi gör bakalım o zaman nasıl açıyorlar. Lan! Ayağıma üşenmem, keçi getiririm hepinizi yediririm. He alimallah. Sizi bana sayıyla mı verdiler ha?
Anne yavaş. Ay korkudan benim bile ödüm patladı. Ay az kalsın fotosentez yapıyordum.
Ulan yakarım çakmakla kokunu he.
Giyotin, giyotin. <laughs> Giyotin. Oh.
Gülme kız, gülme kız. Arka çıkma şunlara be. Ha? Senden yüz bulacaklar. Bana bak Sıdıka. Bunların gözü önünde seni öyle bir döverim ki ibret olsun diye.
Vallahi onu yaparsın diyecek hiçbir şeyim yok. Dün gece o silah sıkıcısı ayıyı nasıl paketleyip kaldırıma koyduğunu gördükten sonra.
O başka Sıdıka. O basit bir zabıta olayı çocuğum. Şimdi terbiye mevzusundayız. Bak seni de bu çiçekler gibi zamanında dövmeseydim, e şimdiye kaltak olurdun ya. E kabahat işledin mi cezasını göreceksin. Bak şimdi maşallah hanım hanımcık bir kız oldun.
Ha, ondan on yedi yaşıma kadar yatağa işedim ben. Daha el kadar bebeyken yakarım kokunu çakmakla işeme diye tehdit ediyordum. Tepki olarak bilinçaltım on yedi yıl boyunca yatağa işedi işte.
Ay ne alakası var Sıdıka? Aa, o zaman cin musallat olduydu sana çocuğum.
Ha, Zippo cinleri. Çakmak çakmak.
Öyle zippo zippo falan ne oluyor? Öyle konuşma anneyle, bana bak. Sen böyle benim ünvanımı cadı boğan Safiye olarak değiştiremezsin, tamam mı? Ha?
Tamam anne tamam, aman diliyorum Zeyna Hanım dur.
Zeynep kim kız? Ha? Öyle deme anneye her zaman.
Zeyna artist. Televizyonda dizisi yayınlanıyor ya hani. Zeyna Değirmencioğlu. Pamuk Prenses'in azıcık yapılı ve agresif olanı. Acayip kılıç kullanıyor. Dağ gibi herifleri anında tak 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 tak. Zeyna ateşli silahları da karşı yani. <laughs> Ya dur bir dakika anne. İlkel zamanlarda terlik bir silah olarak kullanılmıyordu. Daha çok ok ve yay amaçla. Ya dur.
Sen bir daha anneye Zeyna Meyna diyeceksin.
Anne tamam. Direktmen tövbe diyorum bak.
Çıksana kız Sıdıka. Sana söylüyorum.
Dışarı çıkamam anne, can güvenliğim yok.
Bana bak, kıyamete kadar o odada kalırsın sonra. Ha?
Asıl dışarı çıkarsam kıyamet akabinde kopacak. Bu bakımdan zaman kazanmaya çalışıyorum.
Bak uyarıyorum. Şimdi çıkarsan ufak bir kıyametle atlatabiliriz Sıdıka. Akşam baban geldiğinde kıyametin ebatları bir büyür aklın almaz. Anladın mı?
İyi tamam o zaman. Yalnız e, terlik seçme hakkım var mı? O pomponlu yumuşak terlikle vurursan çıkarım.
Olmaz öyle şey. Aa, e bebek patiyle vursaydım bari. <laughs> Gerzek.
<laughs> Kapı çalıyor anne, kapı.
Seninle sonra görüşeceğiz Sıdıka Hanım.
Birkaç yıl sonra olabilir mi? Arada ben vücut falan çalışayım he? Sevgili günlük. Sanıyorum babamla yaptığı antrenmanlardan olacak. Annem bayağı iyi kroşe ve aparkat atabiliyor. Attığı seri yumruklarla karşı evdeki silahlı ayıyı ilk roundda abondan etti. Şiddet şiddeti doğuruyor günlük. İnsan çevresindeki hırgürün arasında şurada, evin içinde, minderde kedi gibi otururken bile bir anda vahşetin göbeğine düşebilir. Çıldırıp kurşun saçmak an meselesi. Yarın ilk iş kendime kurşun geçirmez süeter örmeye başlayacağım. Camın önüne de kum dolu çuvallar yığmayı düşünüyorum. iki bine üç var. Peki güzel günlere daha çok var mı günlük?